Kötülüklerin içinden gelerek sevgiyi mi doğurdun? Onu bağrına basarak ana şefkatiyle mi dokundun? O bebeği bedenen değil, tüm ruhunla mı doyurdun? Onun cennet kokusunu tüm duyularında mı duydun? O bebek sendin ey insan, kendine nasıl kızabilirsin? Başkaları gibi yerlere vurup nasıl kötüleyebilirsin? Vaktaki sen de öyleysen bu bir yanılsama mı olmalı? Ana ortaya çıkınca başka yöne nasıl dönebilirsin? Ey dünya içindekiler, sizler kimin bebeğisiniz? Suret hiç önemli değil, sireti eğer bilseydiniz. Sizi öyle sever ki, o da kim deme, o annedir. Kişi kendine örtüdür, eğer kalbinizi görseniz. Görsen o kalp nasıl atıyor, neler için çırpınıyor. Cana zarar gelir diye adeta kendinden geçiyor. Öyle ki anaya hasretlik çekmek en zor şeydir. O bilinçle sükût edip sessizliğe süzülüp gidiyor. Bu acıya yürekler mi dayanır? Ama yürekler ne yapsın? Babalar gibi öfkeyle kalkarak tehditler mi yağdırsın? Yoksa her ananın yaptığı gibi onu bağrına mı bassın? Bebeklerin huyları vardır. Huysuzları sokağa mı atsın? Alemin anası böyledir. Ey bu satırları okuyanlar! Analar yakıp yıkmazlar. Aksine bağrına basarlar. Bazı istisnalar olsa da analık ruhunun özü budur. Analar ruhlarından yaratılış esrarını yansıtırlar. Bu ruh kadından yansıdığı gibi erkekten de yansır. Kalp bebeği doğunca ananın ruhundan izler taşır. Ondan sonra bakışlar değişir, merhametler çoğalır. Bir bebek gibi insanlık şefkatle sevilmeye başlanır. Dünya bebeğini temizlemeye bir ana lazım değil mi? Bebeklerin altı kokabilir. Bu insanlığa şamil değil mi? İnsanlık toptan bir bebek gibi gözükünce, ki öyledir, bebişin anasını bulunca onu tanıması doğal değil mi? Unutmayın ki bir bebek anasını bulunca onu tanır. Anasının koynunda huzur bulup ağlaması yetişir. Zira anayla bebek arasında ruhani bağlar vardır. Zahirde gözlenmez ama batinen o varlığı varlanır. Bebek bu bağla anasını nerede olursa olsun tanır. Tanışmanın sevincine dua misali anaya eller açılır. Ana bu arza taleple onu şefkatle kucakladığında haniymiş güzelim derken bebiş de memeye yapışır.
Artık ana verir, bebek alır, sevgi transferi başlamıştır. O transferle bebek yavaş yavaş gelişmeye başlamıştır. Fakat alem ağlıyor, bebeğin anası hani nerede denirse, bebek anasını tanır. Zaten ağlaması da yeni başlamıştır. Bu haliyle alem anasını gerçekten kaybetmiş gibidir. Ondan dolayı ağlamakta, üveyleri de reddetmektedir. Bu olay Musa ve annesinin yaşadıkları o olay gibidir. Musa'nın üveyleri reddedip anasını tanıması gibidir. Kim diyebilir alemin anası alemin bebeğinden vazgeçmiş? Onun ağlamasını duymaz, gözyaşlarını görmemezlik etmiş. Bunu böyle asla düşünmeyin çünkü işin aslı böyle değildir. Şiirde sembolizm vardır. Anlamlandıramıyorsanız dinleyin. Alem bebeği Nil nehrine henüz daha yeni bırakılmıştır. Ana bebeğine kavuşacağı günü heyecanla beklemektedir. Biliyor ki bu yaşananlar bir rüya, rüya da illaki bitecektir. Rüyada zaman yok. Var diyense bilmediğinden diyecektir. Bebekler nasıl korunuyorsa alem bebeği de korumadadır. Alem bebeğini ruhlar korur. Koruma onların tarafındandır. Ayrılık hikayelerini kenara koyup olaya bütün olarak bakın. Bütünlük de ruhaniyetle alakalı. Alem bebeğini ruhani sayın. Bu demek değildir. Ruhaniyet hep ruhaniyette kalacaktır. Manada görülen alemin anası da daima manada kalacaktır. Öyle olsaydı kimse buraya gelemez, ruhu bedenlenemezdi. Ruhlar, ruhlar aleminde kalırdı. Bu manada dile gelemezdi. İşler önce ruhani boyutta hallolur, karara bağlanır. Sonra ise zahiren beden bulur, zahirden yararlanır. İşte manası bilinen alemin anası da böyle olacaktır. Önce batinen bilinip sonra da zahiren biliş olacaktır. Öyleyse gelin manayı yani ruhaniyeti inkar etmeyin. Ana ruhaniyette görüldü, hayır o görülmez demeyin. Çünkü ruhani alem bu bedenin gözleriyle görülemez. Onu gören göz kalpte. Gönül gözüne perde çekmeyin. Gönül gözünün görmesi için kalp bebeğinin doğması gerekir. O bebeğin doğması için her şeyi karşılıksız sevmek gerekir. Bu sevgide ne bir karşılık ne de bir beklenti zaten imkansızdır. Beklenti boşuna, olanı beklentiye düşmeden sevmek gerekir. İnsan olarak biz sevgiyi almaktan ziyade verici varlıklarız. Tek sermaye de sevgimizdir. Onu vermezsek nasıl varlıklarız? Herkes beklemek acısını bekleyerek zaten ispat etmedi mi? Sevgi kimsenin malı değil, İnsan bunu kendine mal etmedi mi?
Herkes birilerinden beklediğinden hani sevgi yok diyor. Ya karşılığını verirsin ya da hayat işte bu sevgisiz diyor. Hal böyle olunca sevgi mal gibi olmaz da acaba ne olur? Ona değer biçmek yanlışın en büyüğü olmaz da ne olur? Sevgi kutsaldır. Buna hangi bir değerle değer biçilebilir ki? O biçilen değerle yaftalanıp hangi rafa kaldırılabilir ki? Sevgi dediğimiz şey, yaşam denilen şeyi yaşatan ruhtur. Bu ruh nasıl orada menfaat pazarlığına konu olabilir ki? İradeyi bırak, sevgi çıksın oradan, ona karşı duramazsın. Eğer içinde kalırsa o, bil ki dışında da sevgiyi bulamazsın. Almadan vermek olur mu diye yanlış hesaplar da yapma. Unutma, gönülde sayılar olmaz, olmazı asla olduramazsın. İnsan bir düşünceymiş, asıl sorun düşüncelerimizde. Kalbimizde de bir bebek varmış, doğmayı beklemekte. Ne olurdu kulak verilseydi, ne var kalpte denseydi. Sevginiz biraz coşunca bakın bebiş tekmelemekte. Sevgiyle coştuğunuzda içiniz kıpır kıpır olmaz mı? Ne dersiniz? Bu kalp bebeğinin varlığı sayılmaz mı? Bu bebek sevgi gıdalarını alınca hareketleniyorsa, o hareketin neticesiyle kötülükleri kusturmaz mı? Elbette kusturur sevgi bebeği var olduğu sürece. Hepimiz doğuştan anayız. O bebek kalbimizdeyse, şu halde kalp bebeğini kim dışlayıp yok sayabilir? O sancılar doğum sancılarıdır, tabir de yerindeyse. Adem daha yaratılmamış, Havva cennetten kovulmamış. Zaman nasıl akabilir ki? Şair zamana şiirle yaklaşmamış. Aslında daha hiçbir şey yaşanmadı. Bu yaşananlar rüya. Rüyada zaman zaten olmaz. Gerçekte zaten hiç olmamış. Olmamış gerçekliği yaşarken bundan pay çıkaranlar da olur. Gerçeklik öyle çıkarımdır ki olmamışlığın tersine de olur. Yoksa gerçeklik zamansızlık nazarında zaten bir hiçtir. Hiçbir şey gerçekte gerçek olamaz. Olan diyen hep olur. Öyleyse sorunumuz sevgiyi kırparak verişlerimizde, onu eşya görüp ucuza gidiyor diye üzülüşlerimizde. Sevgi ne zaman bir eşya değil, yaşamın kendisi olur. Ancak o zaman çocuklar gibi neşeyle gülüşlerimizde.